Merhaba güzel arkadaşlarım. İyi sabahlar. Nasılsınız? Arkadaşlar, bugün de sizlerle yeniden bir aradayız. Kanalımız sizler için ünlü oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Hazal Subaşı'nın en son paylaşımlarını sizlere sunuyor arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, izlemede kalın arkadaşlar. Yeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. İyi seyirler. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.